Merhaba çocuklar, dersimiz 3. sınıf fen bilgisi, konumuz ise 2. ünitenin değerlendirme çalışmaları. Hep birlikte değerlendirme çalışmalarını yapalım. A. Aşağıdaki çizelgede verilen ifadelerdeki durumları hangi duyu organları ile algıladığımızı duyu organlarının adının olduğu sütuna örnekteki gibi çarpı işareti koyarak belirtiniz. Dondurmanın tadı onunla algılanır. Ne ile algılıyoruz? Dil ile. Bakalım diğer örneklere. Bayrağımızın rengi, yıldız ve hilalin şekli onunla görülür. Ne ile görüyoruz? Göz ile. Rüzgarın esintisi onunla hissedilir. Rüzgarı ne ile hissediyoruz? Deri ile. Çiçeğin kokusu onunla algılanır. Ne ile? Burun ile. Kuşun sesi onunla işitilir. Kulak ile. Kurabiyenin tadı onunla algılanır. O da dil ile. Evet, burası çok kolaydı. Devam edelim. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki kutucuklara D, doğrunun D'si, yanlış ise yanlışın Y'sini yazınız. Duyu organları sayesinde çevre algılanır ve keşfedilir. Doğru. Dokunma duyusu organı dildir. Yanlış. Dil tat alma duyusu organı. Varlıkların renkleri burunla algılanır. Yanlış. Gözle algılanır. Yüksek sesle müzik dinlemek kulaklara zarar verir. Doğru. Koku alma ve tat alma duyuları birlikte çalışır. Evet, burnumuz tıkalı olduğunda bazı yiyeceklerin tadını tam olarak algılayamayız. Koku ve tat duyuları birlikte çalışır. Doğru. Görselleri inceleyiniz. Aşağıda verilmiş eksik ifadeleri görsellere göre tamamlayınız. Bakalım. Kırık cam parçalarına dokunmak tehlikelidir. Çünkü elimizi kesebiliriz ve mikrop kapıp hastalanabiliriz. Evet, bakalım buna. Bilinmeyen maddeleri koklamak zararlı olabilir. Çünkü burun sağlığımıza zarar verebilir ve zehirlenebiliriz. Göz sağlığı için gözlük kullanmak gerekiyorsa bu bir alışkanlık haline getirilmelidir. Çünkü gözlerimizin sağlığı daha da bozulabilir kullanmazsak. Çünkü gözlüğümüzü kullanmazsak gözümüzün sağlığı daha da bozulabilir.
Çok gürültülü bir ortamda uzun süre bulunulmamalıdır. Çünkü yüksek ses kulak sağlığımıza zarar verebilir. Çok sıcak yiyecek ve içecekler hemen tüketilmemeli. Bunların biraz soğuması için beklenmelidir. Çünkü bu davranış dil sağlığımıza zarar verebilir. Geçelim diğer çalışmaya. Aşağıda verilen soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. Aşağıdakilerden hangisi görme duyusu organıdır? Görme duyusu organı gözdür. Yukarıda özellikleri verilen duyu organı hangisidir? Bakalım özelliklere. Tat alma duyusu organı, konuşmaya ve çiğnenen besinlerin yutulmasına yardımcı olur diyor. Bu da ağzımızın içindeki dil ile yapılır. Yukarıdaki duyu organları ve görevleri ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Doğru olanları arıyoruz. Doğru olanların başına tik atalım. Dil, varlıkların tadı onunla alınır. Doğru. Göz, varlıkların kokuları onunla algılanır. Hayır. Kulak, varlıkların sesi onunla işitilir. Doğru. Yani 1 ile 3 doğruymuş. 1 ile 3'ü bulmamız gerekiyor. İşte burada. Buraya bakalım. Yukarıdaki metne göre Emel kurabiyeyi algılarken sırasıyla hangi duyu organlarından yararlanmıştır? Emel mutfağa girdiğinde masanın üstündeki kurabiyeleri gördü. Neyle? Göz. İlk sırada göz. Kurabiyeler mis gibi kokuyordu. Neyle? Bu da burun. Göz ve burun olması gerekiyor. A şıkkında bunları bulduk. Devam edelim. Beşinci soru. Yukarıdakilerden hangileri göz sağlığını korumak için yapılması gereken davranışlardandır? Göz sağlığı için hangileri yapılmalıdır? Televizyon uzun süre ve yakından izlenmemelidir. Evet. Gürültülü ortamlardan uzak durulmalıdır. Bu kulakla ilgili. Biz gözle ilgili olanları arıyoruz. Kirli ellerle gözler ovulmamalıdır. Evet, bu da doğru. Yani kırmızı üçgen ile yeşil daire. Kırmızı üçgen ve yeşil daire.
Yanda verilen görseldeki çocuk köpeğin tüylerinin yumuşaklığını hangi duyu organı ile algılar? Bir nesnenin, cismin yumuşak mı sert mi olduğunu derimiz ile algılıyoruz biz. O zaman B şıkkı. Burun tıkandığında besinlerin tadı alınamaz. Bu durum hangi iki duyunun birlikte çalıştığını gösterir? Hangi iki duyu organımız besinlerin tadını almakta birbirine yardım eder? Burnumuz ile dilimiz, yani koklamayla tat alma. Yukarıda hangi duyu organının sağlığını korumaya yönelik bir davranıştan bahsedilmemiştir? Bahsedilmeyeni bulacağız. Bilmediğimiz varlıkları koklamamalıyız. Bu burunla ilgili. Burundan bahsedilmiş. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk içecekleri tüketmemeliyiz. Bu da dil ile ilgili. Dil bahsedilmiş, burun bahsedilmiş, deriden bahsedilmemiş. İkinci ünitenin sonundaki çalışmalarda bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.